Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Baran. Bugün sizlerle birlikte CraftRise'dayız. Bugün sizlere e, CraftRise'da efsane bir F P S boost ayarlarımı ve e, P V P ayarlarımı göstereceğim. Neyse, çok uzatmadan videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, e, hemen Bedwars'a girdim. Size oyun içi ayarlarımı oyunda göstereceğim hızlı bir şekilde. E, bu arada hemen sekiz demir olup yan tarafa gidelim arkadaşlar. Kanalıma like atıp abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. bin abone olmak üzereyiz. Yayınlarımıza da başladık. Yayınlarımıza da bekleriz arkadaşlar. Hemen yan tarafa gidelim. Şöyle bir hop. Selam kanka, ne haber? Ben de Baran. Seni kırdık. Hemen şöyle bir kıralım seni. Ee, hemen bu arkadaşı eledikten sonra ayarlarımı göstereceğim arkadaşlar. O sen bizi alırsın şu an. Kanka sen bizi alamazsın tabii ki de. Ben tabii ki de çok iyi oynadığım için, e, çok iyi bir oyuncu olduğum için aldım. Hemen ayarlarımıza geçelim arkadaşlar şurada. Arkadaşlar görüş açısı doksan üç bende. Ne kadar yakınlaştırırsanız o kadar yüksek F P S alırsınız tabii ki de. Ama ben doksan üçte gayet iyi kullanıyorum. Video ayarlarına geçelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde bende, e, bu şekilde yapabilirsiniz ama görüş mesafesini ne kadar çok düşürürseniz o kadar, e, hızlı olur sizin için. Zaten a-, açıklamasında da yazıyor arkadaşlar, düşük normal diye. Bunu ne kadar düşürürseniz o kadar yüksek F P S alırsınız gördüğünüz gibi. Hemen düzelteyim ben. Şu arkadaş gelmiş. Şu arkadaşı hemen bir alalım ya. Ne kadar kötü oyuncularla dolmuş CraftRise. Lan oğlum, kendi bombama öldüm. Şu arkadaşı aldık hemen. Ayarlara girdik. Ee, burayı böyle gösterdim tabii ki arkadaşlar. Hemen detaylara geçiyoruz. Detayları aynı tıpatıp aynı şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. F P S'inizi arttıracaktır. Hemen biraz böyle bekliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi animasyonlara geçtik. Animasyonlar bende hepsi açık ama siz buradan tamamını kapalı yaparak, e, F P S'inizi arttırabilirsiniz. F P S'e gerçekten bayağı etkisi oluyor onun. Kaliteyi de aynı şekilde bu şekil yapabilirsiniz arkadaşlar. E, bu şekilde yaptığınızda F P S'iniz artacaktır. <laughs> Ya, oğlum sen N P C misin lan yazmış. Videodayım. Bir çektirmedin. Şu arkadaşı hemen bir öldürelim. Ya terbiyesiz işte. Mesela ben şimdi buna mute attıracağım. Ben bu arkadaşa birazdan mute'yi attıracağım destekten.
Kanka sen bir aşağıya doğru uç ya. Çok terbiyesiz ya. Ne kadar terbiyesiz bir insansın sen. Hemen ayarlarımıza devam edelim. Kaliteyi de gösterdik arkadaşlar bu şekilde. Performans da aynı benimki gibi yapabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar dediğim gibi e, bu gayet F P S'i arttıran ayarlardır. E, bu ayarları kullanarak F P S'inizi arttırabilirsiniz. Bu arada bu havayı kapalı bir şekilde kullanabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde aldık. Burası da bu şekilde arkadaşlar. Hemen e, diğer başka yapacağımız ayarlara geçelim bu arada. Burada sohbet ayarları var arkadaşlar. Sohbet ayarlarında ölçek var. E, ölçeği ne kadar çok düşürürseniz eğer F P S'iniz o kadar artacak. E, şu an göstereyim, hatta otuz beşe çektim. Biraz yazılar tabii ki de kötüleşebilir ama F P S arttırmak istiyorsanız eğer, e, normal bir şekilde yapmanız lazım. Evet arkadaşlar, en önemlisi kaynak paketleri. Bende, e, her çeşitten kaynak paketi var arkadaşlar ama, e, ne kadar düşük X'te tutarsanız, yani ne kadar düşük kalitede tutarsanız o kadar yüksek F P S alabilirsiniz. Gerçekten bayağı etkisi oluyor. Başka anlatabileceğim burada başka bir şey yok arkadaşlar. Ee, bu videomuzda buraya kadardı. Yani ayarlarda bu kadardı. Bu arada Allah. Ee, bu arada kanala like atıp abone olmayı da unutmayın. Gerçekten F P S artışını göreceksiniz. Hemen biz de şu mora doğru gidelim kanka. Bu arada arkadaşlar, e, bu aralar bayağı Craftrise oynuyorum. Siz de, e, benimle oynamak için canlı yayınlara gelebilirsiniz. Ya sen nereye gidiyorsun ya? Nereye gidiyorsun ya? Ben seni almam lazım. Benim seni almam lazım. Gitme. Hemen şöyle yolumuzu yapalım. Turkuaz'ın yatağını kıralım arkadaşlar hemen hızlı bir şekilde. Senin yatağını kırdım kanka şöyle. Sen ortadasın. Ben de hemen bir set çekeyim. Bir tane de kılıç alayım. Varmış. İki tane altın elma, bir tane ateş topu, iki tane de yün aldık. Hemen şöyle yaptık. Gayet güzel oldu. Ee, bu arada mor nerede? Hemen elmasa geldik arkadaşlar. Hemen ortaya doğru gidelim. Şu maçı bitirelim. Aa, ikisi de orada. Çok güzel. Şu arkadaşımızı hemen eledik. Hemen diğer arkadaşımıza geçelim. Selam kanka, seni de attım ve videomuz bu kadardı arkadaşlar. Videomuzun sonuna doğru geçelim. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Ee, kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ee, bir sonraki videoda görüşürüz.